Şimdi nörojen mesane, mesane felci demek. Yani omurilikle mesane arasındaki iletinin kopması demek. Gerçek nörojen mesaneli hastalar zaten kaza sonrası oluyor. Bazı beyin hastalıklarında oluyor. Bazı omurilik hastalıklarında oluyor. Doğuştan kuyruk sokumunun olmaması bir kısmının ya da miyelomeningoselli doğmak, yani bir etle doğmalarından oluyor. Ameliyattan sonra o sinirler tahrip oluyor. Şimdi bunlar gerçekten nörojen mesane. Bunlara üroloji ne yapıyor? Şimdi bunlar kendilerine sonda takarak mesaneleri boşaltıyorlar. Ama burada gözden kaçan bir şey var. Hep dikkatinizi çeken bir şey. Bu hastaların çoğu böbrek yetmezliğine girip diyalize mahkum oluyor veya nakil oluyor. Hatta tecrübelerimi size aktarayım. Birkaç defa nakil olan hasta var. Yani nakil oluyor, böbrek gene bozuluyor. Takılan böbrek ve gene bozuluyor. Ben bunları yaşadığım, gördüğüm hastalardan size aktarıyorum. Şimdi burada en önemli şey bu tip nörojen mesaneli hastalarda mesanenin basıncı. Mesane basıncı eğer çok yüksek ise o böbrek de bozulacaktır. 100 tane böbrek nakli olsa hasta 100'ü de bozulacaktır. Burada bir ürolojiye düşen nedir? İki tane yöntem var. Bir tanesi mesane içi basıncını düşürmek. Yani kalm sistoplasti ya da augmentasyon sistoplasti dediğimiz ameliyatı yapmak. Ama belli yaşı aşmış insanlarda ileal kondüit dediğimiz her iki idrar yolunu bir ara bağırsak parçasıyla karnın sağ üst tarafına taşımak ve böylece mesaneyi tamamen devre dışı bırakmak çok kalıcı bir çözüm. Bunların tercihini hastanın yaşına ve hastanın tercihine göre bırakıyoruz bu ameliyatlardan birini. Ama bu yaptığımız iş böbreği tamamen koruyor.